Invincible 1. sezon spoiler.
Keyifli meslek ya. Makine mühendisliği keza, bilgisayar mühendisliği.
Oğlum Invincible 1. sezon spoiler değil bu. Enesbatur hayal mi gerçek mi spoiler.
Bak işte senin bilgisayarda bir düşkünlüğün var ya Enes.
Daha önemli.
Ama ben YouTuber olmak istiyorum.
Enes, vallahi sinirlendiriyorsun beni, saçma sapan konuşma ha.
Ama ben ciddiyim. Kararımı verdim.
Ya ne, sen kimsin? Sen neye göre karar veriyorsun? Kaç yaşındasın oğlum sen? Allah Allah ya. Ben senin için, seni okutmak için kelle koltukta yaşıyorum be. Neymiş? Enes Efendi karar vermiş. Enes Efendi internet maymunu olacakmış. Saçmalama be.
Ama baba,
Bak aması filan yok. Enes, benim bütün hayalim seni adam olarak görmek. Anlıyor musun beni?
senin hayallerin değil kendi hayalimin peşinden gitmek istiyorum.
Neymiş senin hayalin be? Neymiş senin hayalin? Neydi belirsiz internet mi senin hayalin?
Evet.
Enes bak delirtme beni, tamam mı? O zaman al senin internetini.
Ulan.
Hak etti işte ya. Velede bak ya. Allah Allah, bir de kafa tutuyor ha.
Baba ben senin
<laughs> Kafa tutuyor.
Senin hayallerin değil kendi hayalimin peşinden gitmek istiyorum.
hayallerinden değil, kendi hayalinin peşinden gitmek istiyorum.
Neydi belirsiz internet mi senin hayalin?
Evet.
Enes bak delirtme beni, tamam mı? Al sen internetini.